Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şunu yapmayı göstereceğim. Şöyle şeyleri ben yaptım bunu. Şimdi göstereyim size. İlk bakın. İlk Disco ve var. Market var. Create var. Robux var. Biz Create'ye basıyoruz. Sonra bu geliyor ekrana. Size göstereyim. Yok, öyle olmuyormuş. Size şöyle bir şey çıkacak. Sonra üstte bir şey var. Onun altına tıklayın. Çıkacak. Şu avatar itemslere tıklayacaksınız. Bakın ben yaptım. Şuna basacağız. Sonra şöyle basacağız. Basacağız. Bir sürü gösteriyor arkadaşlar. Şimdi şöyle mesela ben diyorum. İlk önce size şey yapmayı göstereyim. Bilgisayardan yapılıyor sadece. Buradan istediğini yazın. Ben diyelim oyunda göbek kaslarınız olmasını istiyorsun. O zaman buraya dur, ben durdurup yazayım. Arkadaşlar yazdım. Şöyle giriyorsunuz. Bir sürü fotoğraflar çıkıyor, tamam mı? Aralarında sevdiğinizi bulacaksınız. Ya da dur, ben buradan çıkayım. Ben başka şey aratacağım. Dur. Poppy Playtime söyleyemedim. Şimdi ben bunu istiyorum. Üzerine tıklıyoruz. Sağa tıklıyoruz. Sonra da resmi kopyala var. Dur. Şurada resmi kopyala var. Ona basıyoruz. Bastık. Şimdi resim geldi. Şimdi şuna basıyoruz. Bak geldi. Basıyoruz buna. Geliyor. Satmak için ne yapıyorduk? Şuna, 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 şuna. Satmak için şuraya da ismini yazıyoruz. Ay.
Tamam yapıyoruz. Sonra şuna basıyoruz. Bastım ben. Yükleniyor. Ve burada geliyor o şeyiniz. Sonra gidiyorsunuz. Şuna basıyorsunuz. Ve size gelmiş oluyor. Durun gelsin. Bakın geldim. Geldi. Böyle gibi içerikler bekliyorsanız abone olun. 100 abone olmaya çalışıyoruz. Lütfen abone olun. Bay bay.